Bu defterin süslemelerini böyle göstereyim. Bu sayfaları çok seviyorum. Bu sayfaları çizdiğimde kütüphanedeydim. Kütüphanede bir sandalyeye oturup diğerine ayağımı uzatmış bir şekilde bunları çizdim. Buradan başlıyor ve bir evrim geçiriliyor. En sonunda da sivilce gibi sıkıyor bir şeyleri yüzünde. Ben böyle diş çizmeyi çok seviyorum. Şu şekilde çizmeyi, diş eti, diş, bunları çizmeyi çok seviyorum. Bu da son sayfamız. Defter çok yeni olduğu için, kullanmaya yeni başladığım için şimdilik bu kadar. Bir de bu defterin sonunda en son tur videosunu çektikten sonra çizdiğim için gösteremediğim sayfalar var. Onları da göstereyim. Ve bir deve. Bu da ağlayan bir insan. Bay bay.